Size kısa bir şiir okuyabilir miyim? Bir Azeri şiiri.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Diyor ki, merhamet duygusu sende yoktursa, tuttuğun orucun ne manası var? Süfrende yoksula yerin yoktursa, bir ay aç kalmağın ne manası var? Terezin çekide eğri çekirse, dilin zeher kimi kalb incidirse, elin rüşvet alıp rüşvet verirse, kıldığın namazın ne manası var? Yalandan and içip alver edenler, arvattan habersiz eğri gedenler, haksızdan pul alıp haklı edenler, o hacca gitmeyin ne manası var? Haram pullarıyla filla tikenler, yetimin hakkını bölüp yiyenler, şer atıp birini bedbaht edenler, ölen de Yasin'in ne manası var? Namazda, oruçta esahtı kardeş, vicdanlı olmak çetindi kardeş, esil insan olmak lazımdı kardeş. Emelsiz Kur'an'ın ne manası var? Emelsiz Kur'an'ın ne manası var?